Dördüncü sorumuza bakacak olursak eş uzunluktaki bölmelere ayrılan çubuklar ile üçgenler oluşturulacakmış. Verilen ifadelerin hangilerindeki parçalar birleştirildiğinde üçgen belirtmez demişiz. Şimdi A3, B4, C5 ve D'de arkadaşlar gördüğünüz gibi kaç buradan? 7. Evet, 3, 4, 5 ve 7 tane parça var. ABC için 3, 4, 5 yazalım öncelikle bunları. BCD için 4, 5 ve 7. ABD için 3, 4 ve 7. Kuralımız şuydu. En kısa iki kenarı toplayın. Eğer üçüncü kenardan büyük olursa 7 5'ten büyük olduğu için çizilir. En kısa iki kenar toplayın 9. Üçüncü kenardan büyük olduğu için çizilir. Evet, en kısa iki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyük değil. 7 7'ye eşit olduğu için bu çizilemez. Hangileri dediği için arkadaşlar üçgen belirtmez. Üçgen belirtir dese cevap 1 ve 2 arkadaşlar. Ama üçgen belirtmez dediği için cevap yalnız 3 olarak bulunmuş olur. Doğru yanıt C seçeneğidir.